Yeniden herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu çalışmamda sizlere penye ip ile örgüden büyük boy paspas nasıl yapılır tüm detayları ile birlikte sizlere göstereceğim. Paspasımız yuvarlak başak modelli ve püsküllü olacak. Hazırsak bu güzel paspasımızı birlikte örmeye başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, büyük boy paspasımız için gerekli olan malzemelerimiz penye iplerimiz. Benim bu büyük boy paspasıma 4 tane penye ip gitti arkadaşlar. Penye iplerimin cinsi orta kalınlıkta ve esnek olan iplerdir gördüğünüz gibi. Tığım da 7 numara. İplerimin kalınlığına ve inceliğine göre ayarladım. Şimdi arkadaşlar paspasımıza ilk önce sihirli halka yaparak başlayacağız. Sihirli halka nasıl yapılır tüm detaylı videosu kanalımda mevcuttur. Linkini de açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan direkt tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve geçiyoruz sihirli halkamızın yapımına. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve halkamızın içini 6 tane sık iğne ile dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Daha sonra arkadaşlar kısa kalan ipimizi yukarıya doğru çekerek halkamızı iyice kapatıyoruz. Ve birleştirmemize geçiyoruz. Birleştirmemizi yapmak için bakın ilk yaptığımız sık iğne, bunlar da tepe boşlukları. Bu arka tek gözüne batarak gizli birleştirmemizi yapacağız. Batıyoruz. Tığımızda 2 tane ilmek oluyor. İpimizi tığımıza doluyoruz. Bu iki ilmeğin arasından kaydırarak çekiyoruz. Ve gizli birleştirmemizi yapıp birinci sıramızı kapatıyoruz. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sırada has, sadece bu sıraya has bir zincir çekiyoruz. Ve ilk yaptığımız sık iğnemizin tam orta noktasına batıyoruz. Tam ortasına batmaya dikkat edelim arkadaşlar. Başak modeli olması için. Ve birinci sık iğnemizi ördük. Tekrar aynı noktaya batıyoruz ve ikinci sık iğnemizi örüyoruz. Bu ikinci sıramızda arkadaşlar her bir sık iğnemizin tam ortasına batarak bu şekilde çift sık iğneler örerek son noktaya kadar devam edelim. Yani toplamda 12 tane sık iğnemiz olmuş olmalı.
Bakın bir sonraki sık iğnenin ortasına battım. Tekrar aynı noktaya battım. İkinci sık iğnemi ördüm. Bu şekilde çift sık iğnelerimizi örerek tekrar başladığımız yere son noktaya gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, son noktaya kadar çift sık iğnelerimizi örerek geldik. Bakın son noktamız. Buraya da çift sık iğnemizi örüyoruz. 1, tekrar aynı noktaya ve 2. Şimdi burada gizli birleştirmemizi yapacağız arkadaşlar. Burada gizli birleştirmemizi bakın ilk yaptığımız sık iğne, tığımızı ilmeğimizden çıkarıyoruz. İlk yaptığımız sık iğne, bakın buraya tepe boşluğuna batıyoruz. Buradan ilmeğimizi tığımıza geçirip çekip arka tarafa bırakıyoruz. Daha sonra bakın sık iğnemizin ön ortasına batıyoruz. Buradan ipimizi tığımıza dolayıp çekip çıkarıyoruz. Hem arka tarafta ilmeğimiz oldu, hem ön tarafa ilmek çıkardık. Bakın arka taraftaki ilmeğimizi de tığımıza geçiriyoruz. Tığımızda iki tane ilmeğimiz olmuş oldu. Tekrar ipimizi tığımıza dolayıp bu iki ilmeğin arasına kaydırarak çekiyoruz. Bu şekilde gizli birleştirmemizi yapıp bir üst sıraya sık iğne yaparak devam etmiş olduk. Bakın hem sıramızı kapattık hem de üçüncü sıramıza geçmiş olduk. Sık iğnemizi yapmış olduk. Tekrar göstermek istiyorum. Tığımızdan ilmeğimizi çıkardık. Bakın ilk yaptığımız sık iğne, tepe boşluğuna battık. Buradan ilmeğimizi aldık. Çekip arka tarafa bıraktık. Daha sonra sık iğnemizin ön ortasına battık. Buradan ipimizi tığımıza doladık. Çekip çıkardık. Arka tarafa bıraktığımız ilmeğimizi de tığımıza geçirdik. Ve tekrar tığımızı ipimize doladık. Bakın bu şekilde çekip çıkardık. Şimdi üçüncü sıramıza geçmiş olduk. Birinci sık iğnemizi de örmüş olduk. Bu üçüncü sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift sık iğneler örerek sıramızı tamamlayacağız. Bakın bir tek sık iğnemizi ördük. Şimdi bir sonraki sık iğnenin ortasına batarak çift sık iğnemizi örüyoruz.
Tekrar bir sonrakine batarak tek sık iğnemizi örüyoruz. Tekrar bir sonraki sık iğnemizin orta noktasına batarak çift sık iğnemizi örüyoruz. Tek sık iğne ile başladık. Çift ördük, tek ördük, çift ördük. Bu şekilde bir tek bir çift sık iğneler örerek tekrar son noktaya gizli birleştirme yerine gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bir çift bir tek, bir çift bir tek sık iğnelerimizi örerek son noktaya kadar geldik. Son noktamızı da örüyoruz. Çift sık iğne. 1, tekrar aynı noktaya 2. Şimdi gizli birleştirmemizi yapıyoruz. Bir alt sırada yaptığımız gibi tığımızı ilmeğimizden çıkarıyoruz. Bakın ilk sık iğnemiz tepe boşluğuna battık. Buradan ilmeğimizi alıp arka tarafa çekip bıraktık. Daha sonra sık iğnemizin ön ortasından batıp arkadan tığımıza ipimizi doluyoruz ve çekip çıkarıyoruz. Bakın hem arka tarafta bir ilmeğimiz oldu hem ön tarafta. Şimdi arka taraftaki ilmeğimizi de tığımıza geçiriyoruz. Tığımızda bir iki tane ilmeğimiz oluyor. Ve sonra tığımıza ipimizi doluyoruz ve bir iki ilmeğin arasından kaydırarak çekiyoruz ve sıramızı kapatıyoruz. Bir üst sıraya başlangıç yapmış oluyoruz. 1, 2, 3, 4. sıramıza geçmiş olduk. Bu 4. sıramızda arkadaşlar 2 tek 1 çift, 2 tek 1 çift sık iğneler örerek tamamlayacağız. Bakın birinci sık iğnemizi yapmıştık. Şimdi tekrar aynı yere batıp ikinci sık iğnemizi yapıyoruz. Bu sırada çift sık iğne ile başladık. Bir alt sırada tek sık iğne ile başlamıştık. Bu sırada çift sık iğne ile başladık. Her bir sırada tek ve çift sık iğnelerimizin yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Çiftlerin üstüne çift gelmemesi gerekiyor mutlaka. Şimdi tek sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bakın çift sık iğne, çift sık iğnelerin üzerine tek sık iğnelerimizi öreceğiz. Tam orta noktasına batıyoruz. 1, ikinci tek sık iğnemiz.
Bakın. Şimdi bakın altta tek sık iğnemiz var. Üzerine çift sık iğnemizi örüyoruz. Biraz sizlere tekniğinden bahsetmek istiyorum örgümüzün arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, çift sık iğnelerin üzerine kesinlikle çift sık iğne gelmemesi gerekiyor. Bakın altta çift sık iğnelerin üzerinde tek sık iğneler var. Tek sık iğnenin üzerine çift sık iğne gelmiş oldu. Bakın hemen bir sonraki çift sık iğne üzerine tek sık iğneleri örüyoruz. 1 ve 2. Yuvarlağınızın tam bir yuvarlak olması için ve örgünüzün muntazam bir şekilde ilerlemesi için bu dediklerime dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir çift iki tek, bir çift iki tek sık iğnelerimizi örerek son noktaya geldik. Son noktamı da ördüm tekle. Şimdi birleştirmemizi örüyoruz. Bakın ilk sık iğnemizin tepe boşluğuna battık. Buradan ilmeğimizi arka tarafa aldık. Sık iğnemizin ön orta noktasından tekrar batıyoruz. Arka taraftaki ilmeğimizi tığımıza doluyoruz. Çekip ön tarafa çıkarıyoruz. Arka taraftaki ilmeğimizi de tığımıza geçiriyoruz. Tığımızda iki tane ilmeğimiz oluyor ve ipimizi tığımıza tekrar dolayıp iki ilmeğin arasından kaydırarak çekiyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5. sıramıza geçtik. 5. sıramızda arkadaşlar bakın 4. sırada çiftle başlamıştık. Şimdi 5. sırada tekle başlıyoruz. 1, 2, 3 tek yapacağız. 1 çift. 1, 2, 3 tek, 1 çift yapacağız. Birinci tekimizi yaptık. İkinci tekimiz ve üçüncü tekimiz. Şimdi çiftimizi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, dördüncü sırada tekimiz var. Üzerine çift yapacağız. Çiftlerin üzerine çift gelmemiş oluyor. Gördüğünüz gibi çiftimizi yaptık. Bakın. Şimdi bakın dördüncü sırada çiftimiz var. Şimdi onun üzerine teklerimizi yapacağız. 1, tam ortaya batalım. 2 ve 3. Bakın. Çiftlerin üzerine tek geldi. Teklerin üzerine çift geldi. Şimdi tekrar bakın tek üzerine çift örüyoruz.
Evet arkadaşlar, bu 5. sıramızda 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift sık iğneler örerek son noktamıza kadar geliyoruz. Son noktamızda örüp gizli birleştirmemize geçip gizli birleştirmemizi yaparak bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Hep aynı teknik, değişken hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece her sırada tek sık iğnelerimizin sayısı artıyor. Mesela 5. sıramızda 3 tek sık iğne yapmıştık. 6. sıramızda 4 tek sık iğne yapacağız. 7. sıramızda 5 sık iğne, 8. sıramızda 6 sık iğne. Paspasımızın istediği boyuta gelene kadar sadece tek sık iğnelerimizin sayısı artmış olacak. Bütün teknikler aynı. Bir de arkadaşlar dediğim gibi her zaman çift sık iğnelerin üzerine çift sık iğne gelmemesine dikkat edelim. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece, tekniğini öğrendiğimiz sürece paspasınız gayet güzel, yuvarlak, muntazam bir şekilde olacağına inanıyorum ben. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi, anlattığım gibi her sırada tekniklerine de dikkat ederek paspasınızda istediğiniz büyüklüğe gelene kadar örmeye devam edelim. Benim paspasım 30. sırada bitiyor. 30. sıranın son noktasına kadar örmeye devam edelim. Evet, paspasımızda istediğim büyüklüğe geldim ben arkadaşlar. 30. sıranın son noktasına kadar ördüm. Son noktayı da beraber örüp gizli birleştirmesini yapıp paspasımızı tamamen bitirmiş ve tamamlamış olacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel, yuvarlak, muntazam bir şekilde oldu. Dediğim gibi tekniklerine dikkat ettiğiniz sürece gerçekten inanılmaz kolay örmesi. Şimdi arkadaşlar şöyle büyüklüğünü de göstermek istiyorum. Masama tam sığmadı. Kameramı kaldırarak. Benim paspasımın büyüklüğü 75 santim. Şöyle mezurayla da ölçüp göstereyim sizlere tekrar. Tam 75 santim. Sizler istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte örebilirsiniz paspasınızı. Hemen şöyle paspasımı katlıyorum. Bakın son noktamız. Son noktaya kadar örmüştüm. Evet, şimdi son noktamızı da örüyoruz. Son noktamızı ördük. Daha sonra ipimizi kısa bir şekilde bırakacak şekilde kesiyoruz. Ve tığımızdan ipimizi çıkarıyoruz. Gizli birleştirmemizi yaparak sıramızı kapatıyoruz. Bakın ilk yaptığım sık iğne, tepe boşluğuna batıyoruz. İpimizi alıp arka tarafa çekiyoruz. Daha sonra bakın şurada bak zincirimizin arka taraftan ortasına batıyoruz.
İpimizi de buradan çekip çıkarıp arka tarafa alıyoruz. Bakın hem zincir görüntüsünü devam ettirmiş olduk hem de gizli birleştirmemizi yaparak sıramızı kapatmış olduk. Tekrar göstermek istiyorum. İlk yaptığımız sık iğne. Bakın tepe boşluğu iki gözle birden battım. Arka tarafa aldım. Daha sonra bakın buradaki zincirin arka taraftan ortasına battım. İpimi buradan aldım. Arka tarafa doğru çektim. Bakın zincir görüntüsünü devam ettirmiş ve sıramızı kapatmış, bitirmiş olduk. Daha sonra bu arta kalan ipimizi paspasımızın tersine ince tığ yardımıyla güzelce gizleyelim ve paspasımızın kenar süslemesiyle püskülle devam edelim arkadaşlar. Evet, artan ipimizi de paspasımızın tersine güzelce gizledik. Gözükmeyecek bir şekilde. Şimdi paspasımızın kenar süslemesine geçebiliriz. Ben kenar süslemesinde püskül tercih ettim. Dilerseniz siz bu şekil hiçbir süsleme yapmadan da kullanabilirsiniz. Benim daha önce kullandığım artan penye iplerim vardı. Bu şekilde her renkten püsküller hazırladım. 22 santim uzunluğunda. Şimdi hemen bunların takımına geçebiliriz. Nasıl takıldığına. Şöyle ikiye katlıyoruz ipimizi. Bakın paspasımızın tepe boşlukları, sık iğnelerimizin tepe boşlukları. Buraya tığımızı geçiriyoruz. Buradan ipimizi çekip çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde ortasından çekiyoruz. Her tepe boşluğuna iki tane püskül takıyorum ben. Bakın. Çekip çıkardım. Daha sonra iki ucunu birden bunun ortasından yukarıya doğru asılarak çekiyorum ve buraya sabitliyorum. İkiye katladım ipimizi. Diğer tepe boşluğuna geçiyorum. Bakın bu şekilde çekiyorum. Yapımı oldukça kolay. Devam ediyoruz. Ben 15 tane farklı renk ip kullandım püskülde. Renk katması için.
Evet. Gösterdiğim gibi sık iğnelerimizin bu tepe boşluklarına rengarenk püsküllerimizi takıyoruz. Son noktaya kadar, başladığımız yere kadar devam ediyoruz. Hiçbir tepe boşluğunu atlamadan ve sonrasında bitmiş haliyle kapanışımızı yapmak için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rengarenk püsküllerimizi paspasımızın sık iğnelerin tepe boşluklarına güzelce bağladık ve paspasımızı tamamen bitirmiş ve tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel ve şık bir paspas oldu. Püskülleriyle birlikte paspasımın boyu 93 santim oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın püsküllerimiz hepsi aynı boyda ve hiçbir tepe boşluğunu atlamadan püsküllerimi bağladım. Gerçekten inanılmaz kolay bu paspası örmesi. Sadece tekniğine dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tekniğine dikkat ettiğiniz sürece bu paspası örmeyi başaracağınıza inanıyorum. Şimdiden örecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Bir çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni takipte kalın. Yepyeni videolarla tekrar karşınızda olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.